Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, şu anda kürsüye koyduğum pudra şekeri değil, Adıyaman'ın yerli ve milli sarmalık kıyılmış tütünü. Değerli milletvekilleri, bugün Adıyaman başta olmak üzere Malatya, Çanakkale, Artvin, Bitlis, Düzce, Mardin, Muş, Bingöl, Batman, Diyarbakır, Hakkari, Hatay illerimizde sarmalık tütün üretimi yapan tütün üreticileri ile bu tütünde Türkiye genelinde seksen bir ilimizde bunu satarak çocuklarının nafakasını sağlayan yüz binlerce tütün esnafı adına söz almış bulunmaktayım. Değerli milletvekilleri, hepinizin bildiği gibi daha önce bu parlamentoda iki bin on yedi yılında hem dört bin yedi yüz otuz üç sayılı kanunda hem de beş bin altı yüz yedi sayılı kaçakçılık kanununda değişiklikler yapıldı. Tütün kanununda yapılan değişiklikte özellikle şu tütünü üreten tek başına içme özelliğine sahip tütün üreticilerin kuracağı kooperatifler eliyle bu tütünün alımının satımının yapılması yasallaştı. Aynı şekilde kaçakçılık kanununa da yapılan bir düzenleme ile ticaret belgesi almadan, bakanlıktan yetki belgesi almadan tütün ticareti yapanlara üç yıldan altı yıla kadar hapis cezasını öngören yasayı da AK Parti iktidarı geçirdi. Aradan uzunca zaman geçti. Bu kürsüde defalarca dile getirdik. Ey iktidar, aradan yıllar geçti, şu yönetmeliği çıkarın dedik, çıkarmadınız. Aradan üç yıl geçti, tam otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihinde Tarım Bakanlığı sarmalık tütün üretim kooperatiflerinin kuruluşuna ilişkin yönetmeliği yayınladı. Tabii otuz bir Aralık iki bin yirmiden bu yana geçen altı aylık süre içerisinde ne oldu? Pandemi koşulları, sokağa çıkma yasakları ve ülkemizin içinde bulunduğu sorunlardan dolayı üreticiler kooperatiflerini kuramadılar. Tam anlamda ürünlerini pazarlayacak işletmeleri, tesisleri kuramadılar. Ve şu anda Türkiye'nin her tarafında bu üreticiler ciddi anlamda iktidardan bir beklenti içerisindedirler. Kaçakçılık kanununa eklenen üç yıllık, üç yıldan altı yıla kadar olan hapis cezasının da yürürlük tarihi şimdiye kadar birkaç defa ertelendi. Son tarih bir Temmuz iki bin yirmi bir. Yani on beş gün sonra bu yasa yürürlüğe girecek. Ben şimdi bütün iktidar vekillerine ve tüm gruplardaki vicdanlı milletvekillerine açıkça sesleniyorum.
Değerli arkadaşlar, iktidar, bakanlık bir yönetmeliği üç yılda çıkarabildi. Şimdi tütün üreticisinden üç yılda çıkardıkları yönetmeliğe uygun olarak altı ayda tesisleşmeyi yapın, binanızı yapın, makinanızı alın gibi bir dayatma içerisinde bulunmak vicdani midir? Ahlaki midir? Değildir arkadaşlar. Dolayısıyla bu altı aylık sürenin içerisinde de ben baktım, inceledim. altı ayın iki ayı sokağa çıkma yasağıyla geçmiş zaten. dört ayda bu gariban üreticiler, bu çiftçiler zaten zamlarla, ekonomik sorunlarla boğuşan bu insanlar nasıl kooperatifleri kuracaklar? Kuramadılar. Şu anda ciddi bir korku ve tedirginlik içerisinde Türkiye'nin her tarafındaki üreticiler. Üreticiler sizden, iktidardan şunu bekliyor. Siz bu mecliste holdinglerin, zenginlerin bütün vergi borçlarını ötelediniz. Bütün alanlarda işlemleri ertelediniz. Bütün üreticiler diyor ki zengine yaptığınız bu kıyağı, pandemi koşullarından dolayı yapmış olduğunuz bu ertelemeleri bir kez olsun alın teriyle geçinen, Türkiye'nin her tarafında üretim yapan, emekten yana olan tütün üreticilerinden de yana kullanın diyorlar. Biz de onlar adına çağrıda bulunuyoruz. Gelin bu yüce mecliste hep birlikte üreticilerimizi yarın ciddi anlamda hapis cezalarıyla karşı karşıya getirecek ve büyük travmaları yaratacak olan bu yasanın yürürlük tarihini hep beraber erteleyelim. Üreticilerimize bir yıllık bir süre daha verelim. Örgütlensinler, tesislerini kursunlar, işletmelerini kursunlar ve ondan sonra onlar da rahat bir nefes alsın. Eğer bu sağlanmazsa, eğer bu süre üreticilere tanınmazsa Türkiye'deki bütün tütün üreticileri cezaevinin yolunu tutmak zorunda kalacak. Bu insanların bu tütünü üretmekten başka alternatifleri yoktur. Bugün parlamentoda benim biraz önce saydığım bütün illerin milletvekilleri de bu işin tanığıdır. Değerli milletvekilleri, biraz önce ismini saydığım bütün illerdeki milletvekili arkadaşlarımızı da bu konuda duyarlı olmaya davet ediyorum. Hepsini göreve davet ediyorum. Biz Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak bu soruna acilen bir çözüm bulmak zorundayız. İş işten geçmeden buna çare bulalım. Eğer siz bu süreyi uzatmazsanız bizler Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri olarak sahada, alanda, tarlada her zaman tütün üreten üreticilerimizin yanında olacağız. Onlarla beraber mücadele edeceğiz ve ta ki bu hakkı alıncaya kadar sürekli onların yanında olacağız. Gelin üreticilerimizi hapishaneye, cezaevine değil, hep beraber tarlaya gönderelim. Onlar üretsinler, çocukları mutlu olsun, çocuklarına iyi bir gelecek hazırlasınlar diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.